Yargıtay'ı var, Anayasa Mahkemesi var, tamam mı? Herkes saygı duyacak kardeşim. Bu ülkenin hakimini de, savcısını da, polisini de, istihbaratını da bu kadar küçümseyemezsiniz, tamam mı?
Ya arkadaş.
Ya küçüm
Ha.
Reklama gideceğim.
diyemezsin derken ya bırakın bu savunuculuk işlerini ya.
Küçümsüyorsunuz ya.
Bırakın savunuculuğu.
Reklama
Küçümsüyorsunuz kardeşim.
Polis de bizim, devlet de bizim.
Küçü.
Bırakın bu işleri.
Nasıl o zaman polis de senin gibi,
Bırakın bu işleri. Yani
çok
devlet de senin gibi konuş.
polisi küçümseyemezsin.
gerginsiniz ya.
Sen bırak bu işleri.
Bırak.
Latif
Doğru
Sen bırak.
Şimşek, Cemal Enginyurt.
Sen bana bırak deyince öyle olacak.
Sakin lütfen, lütfen, lütfen.
Ben sana bırak deyince
Cemal Bey, lütfen,
Ne olacak?
ne olacak?
lütfen.
Sen bana bırak diyorsun da.
Çekin, kesin yayını arkadaşlar.
Bak sen sen terbiyesizlik yapma.
Kadın olarak da çok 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 üzüldüğümü, sizlerden de özür dilediğimizi bir kez daha söylüyorum. Bu arada Cemal Enginyurt'un koruma polis memuru gözümüzün önünde
Polis mi ama bilmiyoruz.
Polis değil, polis değil.
Koruma.
koruması. O zaman polis değil. Eğer polis olmamasına da sevinirim. Ee, konu zaten yargıya intikal ettirildi. Ee, Latif Şimşek de biraz kendine geldikten sonra yayına gelecek. Çünkü e, darp da edildi. E, şiddetle kınıyoruz efendim.